Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane duyuru videosu yapmak istedim. Bu duyuru videosu arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Ee, size yapacaklarımın duyuru videosunu yapma, yapmayı istedim. Ee, bir müziği kapatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bir konuya geçelim. Arkadaşlar ben bayağıdır bir video atmıyordum. Yani bayağıdır ve bayağıdır bir video atmıyordum. Ve atmaya karar verdim. Bu kanala her gün maksimum bir tane video gelecek. Onu söylemek istedim size. Bir de e, artık Brawl Stars videoları da gelecek. E, en çok iki video yapacağım arkadaşlar. Vloglar gelecek. E, bir ara Çorum gezi falan yapmıştım. Onlar falan gelecek. Yani bu kanala yapacak bir şey bulamadığım için bunları yapıyorum. Ee, çok iyi YouTuber olduğumda söylenemez. Sizi eğlendirmek yani eğlendirmek için bunları çekiyorum. Yani başkaları izlemese de ben bu videoları çekmeye devam edeceğim. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.